Kıymetli kardeşlerimiz, tabi dikiş nakış kurslarının en önemli giderleri kumaş bölümü. Burada hem öğreniyorlar bu kumaşlarla hem de öğrendikleri zaman farklı okullarda, Müslüman okullarının çocuklarının ihtiyaçları karşılanıyor. Bu konuyla ilgili de Asım hocamızdan bilgi alacağız.
Allah razı olsun. Evet, dediğiniz gibi Uganda'da herhangi bir kumaş üretimi yok. O yüzden kumaşların hepsi ithal geliyor. O nedenle bu dikiş kursunun en büyük giderini kumaşlar oluşturuyor. Burada kullandığımız kumaşların parçaları dahi boşa gitmiyor. Parçalarıyla seccade, parçalarıyla yorgan vesaire dikiyorlar, yastık dikiyorlar ve kumaşlarla da elbise dikiyorlar. Diktikleri elbiseleri kırsal bölgelerde yaşayan Müslümanlara, küçük çocuklara hediye ediyoruz. Ayrıca bazı okulların üniformalarını da burada dikiyoruz. Mesela bunlar üniforma kumaşları. Bu kumaşlar ve bu kumaşlarla bir İmam Hatip Ortaokulu'nun ihtiyacını karşılayacağız. Bir İmam Hatip Okulu'nda okuyan İslam öğrencilerinin inşallah üniformaları olacak bunlar.
İnşallah. Bu hanım ablalarımız inşallah bunları dikmiş olacaklar.
Allah razı olsun diyoruz. Evet, hanım ablalarımız dikecek. Burası bir atölye olarak çalışıyor çünkü. Hanım ablalarımız öğretmenimizle konuştuk, organize edecek. Kimisi pantolonunu, kimisi gömleğini dikecek, kimisi eşofmanını dikecek ve bu çalışmayı da tamamlamış olacağız.
Evet. İnşallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى.
And you are from Orom, I think. Yeah. And your family is nine Muslim. Yes. But you are Muslim.
Yes.
Yes. Why did you convert to Islam? They want to know. Can you give us the reason? Sincerely. Dedim ki Feride, ben senin aileni tanıyorum.
Hı hı.
Ailen Müslüman değil.
Hı hı. Hı hı.
Annesi ve babası Müslüman değil.
Evet.
Katolikler, Orom bölgesindensiniz.
Hı hı.
Ve samimi olarak bize neden Müslüman olduğunu söylemek ister misin diye söyledim.
Hı hı.
Yes, please.
It's a merciful religion.
Çünkü dedi bu dedi huzurlu bir din. Huzuru bulduğumuz bir din.
And it's a clean religion.
Ve dedi çok temiz dedi Müslümanlar. Yani bu temiz bir din.
Hı. Evet.
Do you have another?
And they fear Allah so much other than other religion. They fear Allah.
Müslümanlar Allah'tan diğer dinlerde olduğundan daha fazla korkuyorlar.
Hı hı.
Allah korkusu var Müslümanlarda ve İslam'da. O yüzden.
Hı hı.
Do you have another reason?
No?
Thank you.